Arkadaşlar bugün sizinle Levent'le birlikte Roblox oynuyoruz ve bu sefer gizli evdeki evlerdeki gizli yerlere saklanacağız. Evet Levent, sence beni bulabilecek misin?
Bulabileceğim.
Bakalım bulabilecek misin? Çok değişik kararlarım var şu anda. Bakalım Levent beni bulabilecek mi? Hadi şimdi diğer yerimize doğru gidelim Levent. İlk önce bir tane araba alalım. Hadi abi gidelim bir. Hazır mısın?
Hazırım. Hazırım kanki.
Tamam kanki. Gidiyoruz. Bastım. Oh. Bakın şimdi. Abi benim, benim saklanacağım ev şurası. Bir de abi, abi gizli geçitlerin içine bir şeyler kuracağız.
Tamam.
Yani ben kuracağım. Yani sen beni vuracaksın, tamam mı? Gizli geçitlerin içinde. Şimdi ben bir tane ev çıkaracağım, tamam mı? Yani ev alacağım bir tane. Sen o evin içinde beni bulmaya çalışacaksın. Sen burada beni bekleyeceksin şimdi, tamam mı?
Bu ev mi?
Ne?
Bu ev mi?
Hayır, bu ev, bu ev. Şimdi sen beni bu evin içinde bek sen beni bu evin dışında bekleyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Ben de burada, yani burada e, evin içinde bir şeye bulmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce gözümüz bozulmasın diye şu ışıkları biraz döndürelim, tamam. Havuzu da alalım. Tamam abi şimdi. Abi bakın, burası iyi bir bölge. Buraya gizli geçit kurabiliriz galiba. Burası gizli geçite göre iyi bir yer yani. Evet, gizli geçidi aldım. Kas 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 kas. Kas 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 kas. İki saat geçti arkadaşlar ve böyle bir alan oluşturdum. Evet şimdi. Abi buraya ilk önce birkaç şey yeri kuracağız. Şimdi mesela ben burada sıkılırım abi. Ben burada yani sıkılırım. Yani bir şeyler koymamız gerekiyor. Şimdi abi ilk önce şuraya, pardon, şuraya bir tane televizyon. Ledleri bulabilecek misin sence?
Bulabileceğim.
Bakalım bulabilecek misin? Evet, burada televizyon kurduk bile. Şimdi PlayStation beş alalım. Ve bir milyon abonelik ödülü ve yüz bin abonelik ödül, abone ödülünü de koyalım arkadaşlar. Bakın ar arka, arkalarında benim, benim, benim yani. Arkadaşlar bu arada bu benim Roblox'taki şeylerim yani ödüllerim. Ama gerçek kanalımda yani bu kadar abonem yok tabii ki. Şimdi devam edelim. Abi şimdi bir tane yerde ne olur Levent? Bir yerde yaşamak için ne gerekiyor?
Ee, ev.
Evet, ev gerekiyor ama evin içine ne gerekiyor mesela? Yemek gerekiyor mu?
Evet.
Peki bir tane pizza, bir tane hamburger, birkaç tane çorba koyalım.
Çorba mı?
Evet, çorba.
Evet şimdi televizyonumuz da var. Survivor izleyeceğim. Şimdi Levent seni kameralardan... Sen neredesin şu anda? Ha tamam, gördüm seni. Şimdi evin ne?
Kapıyı çalıyorlar. Kapıyı kapıyı kız kalıp kaç kapıyı kız kal kız çaldı ve kaçtı.
E tamam sen boş ver onu, sen yanıma gel tamam mı?
Geleyim mi?
Gel gel. Kapıyı açıyorum, çabuk gir eve gir.
Evimizde.
E tamam neyse.
Bankayı soyalım, bankayı.
O, hayır o benim takipçim, bir şey yok.
Neredesin?
Bilmiyorum ki, çok gizli bir yere saklandım.
Bakalım nerede bu?
Evet, beni bulabilecek mi?
Yatakların burada bir yerden de gizli geçit mi var? Yok.
Ne bileyim yani, belki belki mutfakta da olabilir yani, belki televizyonun içinde gizli bir geçit vardır yani. Nereden bileceğiz?
Ben bir bakacağım aşağı inip.
Yam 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 yam. Pizza da güzelmiş ha. Abonelik ödüllerim de burada. Bakın.
Televizyonun içinde.
bir milyon abone plaketi. Umarım YouTube'da da bu plaketleri alırız arkadaşlar. Bunlar benim Roblox plaketlerim. Yani takipçi plaketlerim. Çok takipçim olduğu için.
Televizyonda hiçbir gizli geçit bulamadım.
Bulamadın mı gizli geçit?
Evet.
İyi o zaman ben biraz şurada hamburger yiyeyim bari. Dur ben senin ev kameralarını izle, izlesem mi ya? İzliyorum. Bir düşüncen var mı saklandığın yerde?
Ya bir, bir şey yok işte. Evin her yerine baktım yoksun.
Ama gizli geçitler yani. Gizli geçitler, anladın mı?
Bak her yere baktım gizli geçit var mı diye yok.
Hayır ama belki...
Havuz olabilir havuz.
Ha, havuz tamam, iyi, havuza bak. Ha, havuzda da gizli geçit olabilir değil mi yani?
Evet. Havuza giremiyorum.
Evet havuz. Ne?
Havuza giremiyorum.
Ha pardon.
Yine giremiyorum.
Giremiyor mu?
Evet.
O zaman yatakla gir.
Dur bekle. Ama yatağa koymayı bilmiyordum.
Size kulak kullanmayı mı biliyorsun? Bekle bir dakika. Tamam, Levent çıktı. Şimdi havuzun içine bakacak.
Şu mezarlık.
Mezarlık mı? Oğlum evin içinde mezarlık mı var?
Bak şurada.
Oğlum orası mezarlık değil ki ya.
Ne?
Ya orası bir çimin olduğu yerler yani. To- toprak var orada. Mezarlık değil orası.
Bu ne?
Levent havuzun içini arıyor şu anda arkadaşlar. Levent havuzun içinde.
Sen kendin nerede olduğunu bana bir e, mesaj atsana nerede olduğunu.
Ben sana fotoğraf mı atayım?
Evet.
Nerede olduğumla ilgili.
Evet.
Tamam o zaman bir tane fotoğraf atıyorum. Atıyorum bak şimdi. Çıkıt. Attım. Bak işte bu fotoğraf.
Yatak, hemen yatağı kontrol ediyorum.
Evet arkadaş. Ay. Evet arkadaşlar, şu anda fotoğrafı gönderdim. Levent yatağa bakacağını söyledi. Abi Levent şu anda bir şey yapıyor mu bilmiyorum. Yani burada güzel bir ortam var. Çorba, çorbaları elimize alamıyoruz nedense. Birazcık PlayStation oynayacağım. Hadi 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 Survivor oyunu, hadi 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 yaparım yaparım, hadi PlayStation, hadi PlayStation, hadi PlayStation.
Gidemiyorum.
Ne?
Gidemiyorum.
Belki de yanlış yere bakıyorsundur.
Seni bulmaya bak. Seni bulacağım ama çıkamıyorum. Bak.
Bak. Ben bir tane havai fişek patlatayım mı?
Patlat.
Bak bir tane yatak odasına git, tamam mı? Orada bir tane havai fişek patlatacağım.
Gideceğim de nasıl gideyim? Ka- yatak koyamıyorum. Kapı kilitli.
He, kapı kilitli doğru. Evet arkadaşlar, Levent girdi, bakalım nasıl şeyler olacak. Şimdi Levent bir...
İşte bu yatak.
Ne? Dur bak şimdi ben bir tane havai fişek patlatacağım. Bakarım doğru yerde misin, tamam mı? Bekle sen orada, hiç kıpırdama, bir tane havai fişek patlatacağım. Koydum. Gördün mü? Ne? Ya oğlum nasıl buldun ama ya? Ya ama nasıl buldun ya? Ya imkansız, hile mi kullandın yoksa?
Yine bulamadım gerçekten. Bu. Bir oraya baktım, orada bir şey vardı ve atladım, böyle oldu.
Yani kopya verdim, iyi. İyi Levent, kazandın en azından ama havai fişeksiz kazanma olmaz değil mi?
Evet.
Patlat havai fişekleri.
Ben nasıl patlatacağım? Bende var bir şey yok. Ben her yeri kuba koyayım mı? Ben de şöyle yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan!
<laughs>
Oğlum sen mi osurdun?
Aslında videoda öyle şeyler koy koymam yasaktı.
Oğlum bu mor osuruk mu? Oğlum ya sen mi osurdun ya?
Ben ısınmadım.
Oğlum vallahi mor osuruk yapmışsın oğlum ya. Oğlum neyse ya. Neyse hadi ben geçiyorum. Bir, iki, üç. Ah! Levent, ayaklarım kırıldı. Burada bakın benim gerçek karakterim bu yani, bakın gerçek karakterim bu.
Şimdi arkadaşlar gelin.
Hayır, ben YouTube plaketi koyacağım.
YouTube plaketimi. Senin o kadar plaketin mi var oğlum? Senin o kadar plaketin mi var?
Evet.
Demek ki kazandın.
Bu, bu plaketler benim.
Şimdi demek ki kazandın. Şimdi sana bir tane ödül göstereceğim, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi. Bekle bak şimdi. Bu arada arkadaşlar bu gösterdiğim. Bak bu on bin Robux'u mu almak istersin? Bak yoksa bak bu on bin Robux'u mu almak istersin?
Oyun niye böyle oldu?
Bak şimdi. Sen bırak şimdi onu. Bak eğer bu on bin Robux'u mu almak istersin? Yoksa gizemli kutu mu? on bin Robux mu gizemli Gizemli kutu mu?
Gizemli kutu.
Şimdi gözlerini kapat.
Kapattım.
Tamam, demek ki kapat. Evet, yeni sürprizin kocaman bir Ferrari aldın Levent. Gözlerini açabilirsin.
Açtım.
Bu Ferrari senin Levent. Yani on bin Robux'u kaybettin ama bu Ferrari senin.
Oyun bozuk.
Beğendin mi?
Beğendim. Yes. Ama öbür, öbür turuncu Ferrari istiyorum.
Turuncu Ferrari mi?
Evet.
Ama ödüllü paketten bu çıktı. Yani bununla oynaman gerekiyor ve o Ferrari değil, o Tesla.
Çocuk senin evini çıkarıyor.
Ya bırak şimdi, orası benim evim değil. Hadi git. Hadi bas bas bas.
Değil mi?
Ne ya, doğru doğru. Evet Levent, arabayı aldın. Araba güzel mi?
Güzel.
Evet. Levent bak arabayı kırma, tamam mı?
Bunları ezeyim mi?
Daha yeni aldım. Lan yapma lan. Sakın.
<laughs> Daha daha buraya gidiyorum. <laughs>
Lan doğru düzgün sür şunu.
Daha daha hazırlıyorum.
Ha, doğru düzgün sür şunu.
Za za za.
Levent doğru düzgün sür artık şunu.
Ben bebek almaya gideceğim.
Bebek mi alacaksın?
Evet.
İyi peki, senin bir hayatını dinleyeceğiz.
<gasps> Bu, bu, bu arabayı vurmaz değil mi?
Evet bak bayağı kızdım he.
Tamam tamam gidiyorum daha.
Arabayı doğru düzgün kullan.
Buraya gideceğiz.
Buraya mı gireceksin?
Şuraya üstüne çıkacağız.
İyi çık. Ya kanki ne yapıyorsun? Ya kanki kulağımı patlattın. Kanki yeter. Kanki istersen bir tepeye çıkalım da.
Arabayı tepede atacağım.
Lan sakın atma.
<laughs>
Sakın atma oğlum. Sakın atma. Atma. Levent bak sakın arabayı bir yerden atma. Levent dur. Levent! Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet.
Levent her şeyi mahvetti.
<laughs> Evet, abone olmayı unutmayın.
Popomu kırdım çünkü. Görüşürüz. Arkadaşlar uzun süre beklediğiniz an şimdi size Levent'in yüzünü gösteriyorum arkadaşlar. İşte karşınızda Levent'in gerçek yüzü. Levent,
Ne? Ne oldu?
izleyicilere e, merhaba de.
Merhaba.
Şimdi ab- abone olsunlar mı?
Olsunlar.
Eğer Levent'in gerçek yüzünü sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Hadi böyle yapalım. Evet. Levent'in gerçek yüzünü beğen- beğendiyseniz like atın. Beğen, beğen, çok beğendiyseniz abone olun arkadaşlar. Görüşürüz.